Herkese selamlar. 2025 MSÜ geride kaldı. Ben de girmiştim. Ve de sorular açıklandı bu arada. Bakabilirsiniz ÖSYM AI sitesinden. Ben de baktım. Toplamda hesapladığım kadarıyla 105-25 netim geldi. Yani geçen seneden bir 5 net eksik. Bu da tabii Türkçe'de biraz sıkıntı yaşamışız. Bu da tabii ki paragraf rutini yapmamaktan kaynaklanıyor. O yüzden hani biraz Türkçe netim düşük geldi. Diğer kısımlara bakalım. Şimdi özellikle sosyal kısmında fazla bilgi olduğunu düşünüyorum. Coğrafyada 4 soru bilgiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane nüfus sorusu vardı, onu saymazsak diğerleri hepsi bilgiydi. O yüzden hani coğrafya kısmında bilgi soruları ağırlıktaydı. Tarihte bir tane beylik sorusu vardı. Beylik sorusu güzeldi. Yerlerini soruyordu. Çoğu kişi elemiştir diye düşünüyorum. Onun dışında fende, fizikte güzel sorular vardı. Optik sorusu güzeldi. Sonrasında bir tane kaydırak sorusu vardı. O da güzeldi. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim ki 2024 MSÜ'den veya 2023-22'den çok da bir farkı yoktu. Yani ÖSYM sürekli aynı sormaya devam ediyor. 26 MSÜ'de de belki aynı sorar, belki farklılaştırır. Bunu bilemeyiz. Ama 2025 MSÜ bence %80 olarak aynıydı. MSÜ'sü kötü geçenler kafasına takmasın. Önümüzde daha 4 ay var. TYT'yi iyileştirmeye bakın. Aynı zamanda AYT'ye çok daha fazla önem verin. Çünkü gerçekten sınavı kurtaracak olan AYT. Bunu unutmayın. TYT hani biraz daha yancı. Ama AYT ana odaklanmamız gereken kısım olacak. O yüzden AYT odaklanalım. Görüşürüz.